Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz. Bugün biraz geciktik. Biraz koşturmacalar var biliyorsunuz. Ben çalışıyorum. Benim işlerim var. Bütün enerji şifacılarının bir işi vardır muhakkak. Gelir elde ettikleri. Enerji şifacılığı parayla yapılmaz çünkü. Bu iş para için yapılmaz. Bu Allah vergisidir ve özel bir durumdur. Bütün enerji şifacıları özel bir yeteneğe sahiptir Allah tarafından. Dolayısıyla da bu işi paraya çeviremeyiz biz. Allah'tan korkarız. O yüzden her birimizin bir işi vardır. Kimimiz kuaför, kimimiz doktor, kimimiz polis, kimimiz oyuncakçı, kimimiz züccaciyeci. Böyle işlerimiz vardır bizim. Biz bu işi hayır için, Allah rızası için yaparız. Benim de böyle hani hep size söylüyorum. Hatta bununla alakalı video çektim oynatma listelerinde. Enerji sahtekarlıkları diye. Tarot sahtekarlıkları, enerji sahtekarlıkları, bunları size her fırsatta videolarla anlatıyorum, tanıtıyorum. Videolar kayıtlı, izleyebilirsiniz daha detaylı bilgi için. Kimseye para kaptırmayın diye ben her zaman söylüyorum size. Bu işi parayla yapan sahtekardır. Çünkü gerçekten enerji şifacısı olsa para almaya korkar. Bu özel bir durum çünkü. Diyelim, sonra konu başlığımıza dönelim. Sizlerden gelen bir talepti. İşte ben bu işlerimden dolayı yani bugün video biraz geç çekim yapıyorum şu an ve dolayısıyla da sizlere de geç yüklenmiş oldu. Konu başlığına gelirsek, aklınızdaki kişi dengesiz davranıyor, gitgelli davranıyor. Neden böyle davranıyor? Bunları sorgulayacağız inşallah. Kolektifin enerjisinde neler bilmelisiniz? Neden böyle davranıyor? Bunun enerji okumasını yapıyor olacağız. Sizler de taleplerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ki ben en kısa zamanda sizlere geri dönüş sağlamaya çalışıyorum. Bakalım enerji size ne söylüyor? Bu konuyla alakalı ne bilmeniz gerekiyor? Neden böyle bir ilişkinin içindesiniz? Beni güldürmeyi mi seviyorsunuz yoksa mahsus mu yapıyorsunuz bilmiyorum. Ben videoyu çekiyorum, yüklüyorum. Altına çok alakasız yorumlar geliyor. Mesela ilişkisinde sorun yaşayanlar için video çekiyorum. Ben ayrılalı 4 sene oldu diyor. Senin ilişkin yok ki, niye seyrediyorsun bu videoyu? Yani ayrılalı 4 sene olduysa bu video sana hitap etmiyor ki. Halihazırda ilişkisi devam eden insanlar için çektiğim bir video bu. Yani gerçekten gülüyorum. Bazen de şüpheleniyorum. Acaba diyorum beni güldürmek için mi yapıyorlar yoksa ciddi ciddi mi yazıyorlar? Şimdi bu açılım ilişkisi olanlar için.
Ayrılalı 8 sene olanlar için <laughs> değil. Böyle <laughs> partner gitgelli davranıyor. Partner dengesiz davranıyor. Bununla alakalı ne bilmelisiniz? Aslında ne oluyor? Aslında sistem size ne anlatmak istiyor? Bu sorunun cevabını arıyoruz şu anda. Bakalım enerji bize nasıl mesajlar vermeyi planlıyor? Şimdi diyor ki bu geçici bir dönem. Yani partnerin size dengesiz davranması, bu şekilde bir tavır içine girmiş olması geçici bir dönem. Bu bitiyor arkadaşlar. Bu dönem bitiyor. Benim anlayamadığım şu, devam edeceğim açılım yapmaya. Mevcut kişiyle mi yeni bir döneme geçiş yapıyorsunuz? Yoksa bu kişiyle tamamen kopup yeni biriyle mi yeni bir döneme başlangıç yapıyorsunuz? Bu muallakta. Çünkü karşınızdaki partnerin, yani bu gitgelleriyle uğraştığınız, nazıyla, niyazıyla, dengesizlikleriyle, tripleriyle uğraştığınız partnerin gideceğini, biteceğini, yeni ve başarılı bir döneme geçiş yapacağınızı ve karşınızdaki partnerin şefkatli, karizmatik, aklı başında, maddi açıdan çok güçlü, bolluk bereket içinde, tuttuğunu koparan, tuttuğu altın olan, sonuç odaklı, başarıyı seven karşınızda bir partner olacağını söylüyor. Bu yeni partner mi yoksa eski partner dönüşüp böyle bir hale mi geliyor? Buna bakmamız lazım. Ama bu sürecin bittiğini söylüyor. Artık bitti, bu döngü kapandı. Bilmiyorum izliyor musunuz? Muhakkak izliyorsunuzdur. Ben astrologları izliyorum. Özellikle 2 Ekim tutulmasında bayağı yani perdelerin kapanıp yeni perdelerin açılacağını söylüyor. Yani tiyatro sahnesi gibi dekorun tamamen değişeceğini, başka bir yerlere doğru hayatlarımızın gideceğini söylüyorlar. Belki bu enerjinin etkisindedir. Ben o enerji yaklaştığında da yine açılım yaparım. Bizlere ne olacağına dair. Şimdi diyor ki bazı şeyleri öğrenmen gerekiyordu senin. Yani bunu neden yaşadın? Bu kadar gitgelli bir partnerle, bu kadar dengesiz bir ilişkiyi neden yaşadın? Çünkü bazı konularla alakalı farkındalığının oluşması gerekiyordu.
Bazı konularla alakalı ruhsal açıdan gelişmen gerekiyordu. Bir de bakın dün de aynı şey çıktı, bugün de aynı şey çıkıyor. Kendini ifade etme yeteneğini geliştirmen gerekiyordu diyor. Yani sistem seni konuşturmak istemiş. İnsan hani aşk ağlatır, dert söyletir diye bir laf var ya. İnsan zorlanmazsa konuşmuyor. Zorlanmazsa, sıkıntı yaşamazsa konuşmuyor. Biz sana sıkıntı verdik diyor sistem. Yani karşında seni sıkıntıya sokacak bir partner vardı. Sen onunla gerginlik yaşadığında, her gerginlik yaşadığında kendini ifade etmeyi öğrendin, konuşmayı öğrendin. İçindeki duyguları dışa vurmayı öğrendin. Belki içine kapanıktın, belki sessizdin, belki gerginlik istemiyordun. Belki gerginlikten korkmuyordun ama bir gerginlik anında kendini nasıl ifade edeceğini bilmiyordun. Bunun çözümlenmesi gerekiyordu. Bu yüzden böyle stresli bir ilişki yaşadın diyor. Artı maneviyatının güçlenmesi gerekiyordu. Hani Allah dert veriyorsa ne mutlu sana, sesini duymak istiyor der alimler. Yani Allah dert verdiği kulunun sesini duymak istiyordur. Kendisiyle konuşmasını, yani dua etmesini istiyordur. Allah sana dert verdiyse ne mutlu sana der alimler. Allah seninle görüşmek istiyor, sesini duymak istiyor. Onun için sana dert verdi. Dolayısıyla burada böyle bir şey de var. Yani senin ilahi enerjiyle ilişkinin güçlenmesi için, maneviyatının güçlenmesi için, Allah senin sesini duymak istediği için, seni dua ederken görmek istediği için de biraz bu sıkıntıların, dertlerin sana yönlendirildiğini, bu kadar sıkıntılı bir sürecin sana yönlendirildiğini söylüyor. Kaynaklarını akıllıca kullanmadığını söylüyor enerji. Sahip olduğun para, zaman, imkan, bunları sağlıklı kullanmadığını, bunları hep başkalarına feda ettiğini söylüyor. Yani sen sahip olduğun şeyleri kendinden önce başkaları için harcıyorsun. Bunun yanlış olduğuyla alakalı farkındalık oluşturman gerekiyor. Bu yüzden bu sıkıntılı ve gitgelli süreç sana yaşatıldı. Yani senin biraz böyle emeklerinin kıymetini bilmemek gibi bir sorunun var. Kendi emeklerinin kıymetini bilmiyorsun. Sana ait olan hiçbir şeyin kıymetini bilmiyorsun. Biraz dağıt ki, biraz emek ver. Karşı tarafta o emeğin kıymetini bilmesin. Böyle dengesiz davransın, gelgitli davransın ki sen anla ki herkese emek verilmez, herkese zaman harcanmaz. Bu konuyla alakalı farkındalığının oluşması ve bununla alakalı uyanış yaşaman için sana bunu gönderdik diyor. Ve bütün bunları, yani bütün bu süreci kapatman için gönderdik. Yani şu gidişata dur demelisin. Ne yapıyorsun? Baştan başlayalım.
Yanlış yoldasın. Kendini ifade etmek konusunda yetersizsin veya yanlış yoldasın. Maneviyatında eksiklikler var. Allah'a yönelmekte, dua etmekte daha çok maneviyatının güçlenmesi gerekiyordu. Elindeki kaynakların değerini bilmiyorsun. Sahip olduğun şeylerin değerini bilmiyorsun. Hak eden etmeyen herkese saçıyorsun. Tüm bunlarla alakalı bir uyanış yaşaman ve bu gidişatına bir dur demen için, kendini dönüştürmen için, değiştirmen için sana bu süreci yaşattık. Ha ben değişmeyeceğim, dönüşmeyeceğim, ben aynı kafada bu şekilde devam edeceğim. O zaman bu şekilde partnerlerle uğraşmaya da devam edeceksin. Ne zaman bu gidişatı durduracaksın, o zaman senin karşına dengesiz olmayan, gitgelli olmayan, saçma sapan olmayan, aklı başında bir insan gelecek ki zaten onun da müjdesini verdi. Peki dönelim oraya. Onu bir soralım. Eski sevgiliyle yola devam mı diye soralım. Yani sen bu süreci tamamladığında, artık bitirdiğinde, noktaladığında eski partnerle devam edecek misin? Eski partner değişecek mi? Onu bir soralım. Partner aldatıyor mu arkadaşlar? Aldatma şeyiniz var mı, şüpheniz? Onu böyle flörtöz buluyor musunuz? Flörtöz bir kadın ya da flörtöz bir erkek. Çünkü burada gitgelli olmasının bir sebebi de o diye gösteriyor. Yani bir bakıyorsun çok iyi, bir bakıyorsun çok kötü. Bir gün çok romantik, bir gün de seni başından atmak için yer arıyor. Bir gün çok şefkatli, bir gün çok aksi. Bir gün çok vicdanlı, bir gün çok acımasız. Çünkü hayatında yeni birileri varsa, hayatında birilerine ilgi duyuyorsa sana bunu yapıyor diyor. Şimdi bu insanla çok ciddi yüzleşmeleriniz var. Eğer siz şu süreci keserseniz, bitirirseniz, kendinizde değişim ve dönüşüme açık olursanız kendiniz için, elinizdekilerin kıymetini bilirseniz, maneviyatınız güçlenirse, kendinizi ifade etmek konusunda kişisel gelişiminizi tamamlarsanız bu insanla çok ciddi bir yüzleşmeniz var mevcut partnerle. Burada mahkeme kartı geldi. Açık konuşmalar, yüzleşmeler, evliyseniz belki boşanmalar, çünkü mahkeme kartı. Yani artık ne istediğini bilen, sahip olduklarının değerini bilen, sahip olduklarını herkese feda etmeyen, aklı başında, ayrıca ilahi enerjiyle iletişimini kuvvetlendirmiş, kendisini de gayet güzel ifade edebilen bir insana dönüşeceksiniz. Eğer bu süreci tamamlarsanız, bu uyanışı yaşarsanız, o noktada da bu insanla çok ciddi yüzleşmeler var.
Bu flörtöz haliyle de alakalı çok ciddi yüzleşmeler var. Eğer bu yüzleşme yaşanmazsa zaten sizin bir yerinizden Allah korusun patlak verecek. Çok içinize atıyorsunuz çünkü. Bu süreç sizi çok yıpratıyor. Yani bu süreci sizin bir an önce tamamlamanız gerekiyor, yoksa hastalık ihtimali verdi bakın. Yani bu uyanış sürecine girmeniz gerekiyor. Bu insanla alakalı ve kendinizle alakalı. O kişisel gelişiminizi tamamlamanız gerekiyor ki bu insanla bir yüzleşme yaşayın ve gerekiyorsa, bitmesi gerekiyorsa da bitirin. Yoksa diyor sen hasta olacaksın içine ata ata. Kafayı yormaktan hasta olacaksın. Dikkat et kendine diyor. Yani senin çaren yok. Bu uyanışı, bu değişim dönüşümü yaşamak zorundasın. Bir dönemi kapatmak zorundasın diyor. Bu insanın senden sakladığı sırları var. Yani flörtöz olabilir dedik ya, üçüncü kişiler olabilir dedik. Onun haricinde senden sakladığı büyük sırları da olabilir. Hiç sana anlatmadığı şeyler olabilir. Ya nasıl olacak 10 yıllık kocam? Olur yani, olmaz diye bir şey yok. İnsanlar mesela bebekken evlatlık veriliyorlar. 50 yaşında öğreniyorlar evlatlık olduklarını. Yani bir öğreniyor ki 50 yaşında öğreniyor ki bütün hayatı yalanmış. Dayısına baba demiş. Ondan sonra yengesine anne demiş mesela. Böyle çok insan var yani. Bütün hayatı yalan. Kardeşim dedikleri kardeşi değil, kuzenleri mesela. Annesi doğurmuş, kaynına vermiş mesela. Anlatabildim mi? Yani bu insanın sizden sakladığı şeyler de olabilir. Bundan da kaynaklanıyor olabilir dengesizlikleri. Yani diyor ki sen şu kendi içindeki değişimini, dönüşümünü tamamlamazsan daha çok zarar da görebilirsin bu insandan. Yani bu dengesizliklerin altından hani merak ediyorsun ya bu dengesizliğin sebebi ne? O dengesizliğin altını kaşıdıkça hiç duymak istemeyeceğin, seni daha çok yıpratacak şeylerle de karşılaşabilirsin. Onun için bu süreci tamamlamak adına sistemin seni dönüştürmek istediği kişiye dönüşmek zorundasın. Nasıl bir kişi o? Tekrar tekrar söylüyorum. Sahip olduklarının kıymetini bilen, hak etmeyen insanlara fedakarlık yapmayan, mantıklı hareket eden, ilahi enerjiye sonuna kadar bağlı ve kendini ifade etmekte zorlanmayan, kendi hakkını aramakta zorlanmayan, susmayan, hakkını arayan insana dönüşmek zorundasınız. İşte o zaman denge geliyor.
Dönüşümü tamamladığınızda denge geliyor. Dönüşümü tamamladığınızda şu an beraber olduğunuz insanın yanında değeriniz de artıyor. Yani diyor ki sen kendi değerinin farkında değilsin ki karşıya hissettiresin. Senin hep odağında o var. Niye öyle davrandı, niye böyle davrandı, niye dengesiz davrandı, niye böyle konuştu, dün niye iyiydi, bugün niye kötü? Sürekli ona odaklısın. Kendine odaklanmalısın, kendini hayatının merkezine almalısın, sonra da ilişkinin merkezine almalısın ki o insan da sana değer versin. Sen onu merkeze alırsan o merkezde olur. O değerli olur. Sen kendini merkeze koyarsan sen değerli olursun. Merkezde olan da sen olursun. Dolayısıyla da bu süreci tamamlaman gerekiyor. Ve eğer ayrıysanız da evlilikle gelebilir sana. Yüzük enerjisi geldi. Yani sen dönüşümünü tamamlamazsan hastalığa kadar gidebilir bu iş. Yani fiziksel rahatsızlıklar bile geçirebilirsin. Ama değişimini dönüşümünü tamamlarsan mevcut kişiyle, hani o aklı başında biri var dedi ya enerjinde, yeni bir dönem ve aklı başında biri var dedi. İşte o beraber olduğun kişi aklı başında birine dönüşüp ilişkiyi dengeye getirip sana hak ettiğin değeri verip evli değilsen evlilik teklifi bile yapabilir diyor. Yani sistemin bize verdiği dersi almak zorundayız. Ödevimizi yapmak zorundayız. Zaten ne yaşıyorsak değişip dönüşmek için yaşamıyor muyuz? Yani suçlu aramak yerine ben ne yaparsam bu durumu bitiririm. Burada şey yapıyor, size haksızlık yapıyor aklınızdaki kişi. Yani gitgelli davranıyor, dengesiz davranıyor. Dengesiz davranmasından şüpheleniyorsunuz. Bu defa dönüp size arsızlık yapıyor. Ortada hiçbir şey yokmuş, güllük gülistanlık bir ilişki yaşıyormuşsunuz da siz pimpirikliymişsiniz gibi davranıyor. Gene diyor başladın diyor, gene işte aksilik çıkaran sensin diyor, sorun çıkaran sensin diyor. İşte mesela onun flörtözlüğünden şüpheleniyorsanız işte diyor sen kıskançsın falan filan, anlatabildim mi? Yok ortada bir şey, bir üste çıkıyor yani bu insan. Çünkü onu merkezde tutuyorsunuz. Şimdi öncelikle yapmanız gereken dinlenmek arkadaşlar. Bir dinlen diyor bak. Bir şöyle bir ara ver. Eğer bu ilişki hala devam ediyorsa bir müddet partnerle görüşmemek lazım. Aklınızdaki kişiyle bir müddet bir arayı soğutun. Ve ondan sonra zaten bir müddet görüşmeye ara vermezseniz kendinize odaklanamazsınız. İlişkinin ve aklınızdaki kişinin enerjisinden bir çıkın, bir yalnız kalın, bir kafanızı dinleyin. Ondan sonra kendi içsel yolculuğunuza başlayıp şu size söylediği, tavsiye ettiği uyanış ve tamamlanma sürecini yaşayın. İlk önce yapmanız gereken şey bu.
Yeni biri var mı diye bakalım mı? Yeni biri var mı? Şu yeni başlangıç yeni biri mi? Ona bir bakalım. Merak ettim. Tabii ki olabilir diyor. Tabii ki olabilir. Çünkü sen koruma altındasın. Karşına yeni biri de gelebilir. Ama işte sen değişimini, dönüşümünü tamamlamadan yeni kişileri nasıl fark edeceksin? Karşına gelen birini nasıl fark edeceksin? Senin öncelikle bir dönüşümünü tamamlaman gerekiyor. Çünkü sen gerçekten korunuyorsun. Bu insandan ayrılmayı seçersen, hani mahkeme kartı geldi ya, yüzleşmeyi ve ayrılmayı seçersen, özellikle akrabalar vasıtasıyla tanışacağın birisi olabilir. Böyle bir ihtimal var. Yeni bir kişi hayatına girebilir. Ha yok dersen ki ben yani bu insanla kapatmayacağım mevzuyu. Devam edeceğim. Bu insanın değişip dönüştüğünü, evli değilsen sana evlenme teklifiyle geldiğini görebilirsin diyor. Bak bunu söyledi. Diyelim ki bitirdin. Yeni biri gelir mi? Evet. Varlıklı, hali vakti yerinde. Hatta belki serbest meslek erbabı ve sanatla ilgilenen biri de olabilir. Böyle saç, makyaj tasarımı ya da kıyafet tasarımı veya aşçı olabilir. Yemek de bir sanattır. Sanata dayalı bir zanaattır. Veya mimar, iç mimar, dış mimar, müteahhit veya peyzaj mimarı. Bu tarz bir insan ama görev kendi işinin patronu ve hali vakti çok yerinde bir insan. Sana da çok değer verecek, koruyup kollayacak bir insanın sana doğru gelme ihtimali çok yüksek. Hatta bu insanın seni tavlayacağını söylüyor. Seni tavlayacağını, onun seni fark edeceğini ve böyle enerjiler çalışıyor. Yani sen onu fark etmeden önce o seni fark ediyor ve seni tavlamak için, elde etmek için uğraşacağını söylüyor. Ayrıca bu insanın spiritüel bir tarafı da var. Hayatına gelecek olan insanın spiritüel bir tarafı da var. Seni daha yüksek bir enerjiye çıkaracağını söylüyor. Bu insanın spiritüel enerjisiyle seni daha üst bir katmana çıkaracağını söylüyor. Hava grubu olma ihtimali, hava veya su grubu olma ihtimali çok yüksek. Arka arkaya geldi. Yeni bir partner de var. Tabii ki bunlar dediğim gibi olasılık senaryoları. Bizler hani olasılıkların arasından seçim yapıyoruz ya. Burada her şeyi söylemek durumundayım. Yani sana yeni bir başlangıç verdiyse mevcut kişiyle yeni yeni başlangıç dersen ne olur? Mevcut kişiden ayrılır, yeni birini istersen ne olur? Ben her iki ihtimalinde enerjisine bakmak durumundayım.
Her iki ihtimal de güzel. Yani eski partnerin de değişip adam olduğunu görme ihtimaliniz var. Yeni gelen partner de bana sorarsanız fıstık gibi. Yani bu kadar kendi ayakları üzerinde duran, kendi işini yapan, kazancı iyi, spiritüel yönü güçlü, sizin enerjinizi yükseltecek, hayatınıza güzellikler getirecek. Burada aslan parçası gibi bir yeni partner ihtimali de var. Ama işte her şeyin en önemlisi siz bu gitgelli, dengesiz, manyakça ilişkiyi niye yaşıyorsunuz? Çünkü sistem değişmenizi istiyor. Kendini sev, kendine değer ver, sahip olduklarına değer ver. Senin zamanın, emeğin, duyguların, düşüncelerin, her şeyin çok değerli. Bunların kıymetini bil, kendini ifade etmeyi, konuşmayı, hakkını aramayı öğren ve Allah'la iletişimini kuvvetlendir. İbadet etmiyorsan ibadete başla. Dualarını sıklaştır, daha çok dua et, Allah'a yönel, Allah'a dayan. O enerjini, kendi enerjini ilahi enerjinle bütünleştirmek senin için muhteşem bir değişim ve dönüşüm olacak dedi. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar Allah'a emanet.